Arkadaşlar selamlar. Sizlerle bir anket paylaşmıştım. O anketin sonucuna göre yeni bir içerik serisine başlıyoruz. Şimdi bu içeriklerde konuları tekrar edeceğiz. A Y T konularını tekrar edeceğiz ama direkt bir konu anlatımı olarak değil de sorular üzerinden gideceğiz. Tabii sorular üzerinden bir takım detaylar da vereceğim size. Şimdi bu içeriklerde benim seçtiğim sorular bu görmüş olduğunuz üç tane kitaptan olacak. Bir tanesi Ertan Sinan Şahin üç numaralı A Y T Fizik on birinci sınıf konularını içeren online eğitim seti. Ertan hocama anlattığımda fikri gayet beğendi ve uygun olacağını söyledi. Bu kitabın yazarları Ertan Sinan Şahin, Solmaz Yılmaz, Uğur Yıldırım ve bendeniz. Solmaz hocama, Uğur hocama, Ertan hocama çok teşekkür ediyorum. Sonra diğer bir kitap M F Kazanım Fizik Soru Bankası. Bununla ilgili bundan sorular çözmek istediğimi Ufuk Taş'tan hocamla paylaşmıştım. Uygun olacağını söylemiştim. Yine bu kitabın yazarları Ufuk Taş'tan, Yılmaz Kartal, Raif Kavilcioğlu, Orhan Kutay hocalarıma çok teşekkürler. Yine bir başka kaynağımız A Y T Fizik Soru Bankası üç D yayınları. Yine Alper Emrah Gümüş hocamla e, konuştuğumda o da e, memnun olacağını söyledi. Ben de kendisine çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi buradan hemen Newton'un hareket yasalarıyla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar her içerikte P D F dosyasını paylaşacağım. Önce soruları kendiniz çözmeniz, notlarınızı almanız, ondan sonra çözümleri izlemeniz, eksiklerinizi gidermeniz ve yine işte şu boşlukların notlarınızı almanız, bu konudaki eksiklerinizi kapatmanız sizin için çok iyi olacaktır. Sınav öncesi son dönemece zaten artık giriyoruz değil mi? Az kaldı. Şimdi ilk sorumuz M F kazanımdan. Bakalım soruya. Şekildeki türdeş K cismi dengededir. Cismin ağırlığı ve e, şimdi bunlar hangileri etki tepki kuvvet çiftleridir demiş. Cismin ağırlığı ve yerin cisme uyguladığı kuvvet. Cismin ağırlığı dediğimiz zaman ne oluyor? Şöyle bir kuvvet var. Dünya çektiği için böyle bir kuvvet var. Yerin cisme uyguladığı kuvvet derken işte şuraya yer demiş değil mi soru? Yani normal kuvveti kastediyor. Yer cisme ne yapıyor? Yukarıya doğru bir normal kuvvet uyguluyor. İşte bunlar birbirini sıfırlıyor. Neden? Çünkü cisim dengede vesaire. Şimdi bunlar bir etki tepki kuvvet çifti oluşturmayacak. Çünkü biliyoruz ki bunlar aynı cisme etki ediyor. İkisi de K cismine etki ediyor. Etki tepki kuvvet çiftleri arkadaşlar aynı cisme etki etmezler. İkinci öncüle baktığım zaman cismin ağırlığı ve cismin dünyaya uyguladığı kütle çekim kuvveti. Cismin ağırlığı şu M G zaten. Peki cismin dünyaya uyguladığı kütle çekim kuvveti demiş. Bunu isterseniz şurada düşünelim. Şu dünya olsun. Cismi de şuraya koyuyorum. Yani cisim burada. Dünya ne yapıyor? Cismi çekiyor. İşte şu M G dediğimiz kuvvet bu. E peki cisim de ne yapıyor? Cisim de dünyayı çekecek değil mi? E o da, o da M G kadar. İşte bunlar etki tepki kuvvet çiftleri. Yani ikinci öncülde söylenen e, kuvvetler etki tepki kuvvet çifti tabii ki oluşturuyor. Üçüncü öncüle bakalım. Cismin yere uyguladığı kuvvet, yani şunu kastediyor.
Yer cismi ne yapıyordu? Bir normal kuvvet uyguluyordu. Cisim de yere ne yapıyor? Cisim de yere bir normal kuvvet uyguluyor. İşte bakın şu iki kuvvet etki tepki kuvvet çifti. Normal kuvvet. Cismin yere uyguladığı kuvvet, yani şu kırmızı N ile gösterdiğim kuvvet ve cismin ağırlığı M G. Bunlar zaten aynı yönde değil mi? Yani etki tepki kuvvet çifti değil bunlar. Zaten yönleri bile aynı bunların. Dolayısıyla bu olmayacak. Yani sorumuzun cevabı Bursa olacak. Ama tabii burada bazı detaylardan da bahsetmek e, faydalı olacaktır. Şöyle diyelim. Şimdi iki tane cisim, e, yani doğada bir kere kuvvetler arkadaşlar daima çiftler şeklinde değil mi? Yani etki tepki kuvvet çiftlerinden oluşuyor. Bir A cismi B cismine hangi kuvveti uyguluyorsa B de A'da, B de A'ya onun, ona zıt yönde eşit büyüklükte bir kuvvet uyguluyor. Aynı zamanda bakın şu N ve M G'nin etki tepki kuvvet çifti olmadığını söyledik değil mi? Bir kere bunlar aynı cisme etki ediyor dedik. Şimdi şu perspektiften de yaklaşabiliriz. Yani bu biliyorsunuz doğadaki kuvvetler dört tane temel etkileşimin sonucuydu değil mi? Onları bir hatırlayabiliriz mesela. Birincisi ne diyorduk? Kütle çekim etkileşimi. İkincisi elektromanyetik etkileşim. Üçüncüsü güçlü nükleer. Dördüncüsü de zayıf nükleer etkileşim. Yani etrafımıza baktığımız zaman yani güçlü nükleer ve zayıf nükleer zaten artık bunlar atomik ölçekte değil mi? Yani çekirdeğin içine falan giriyoruz artık orada gördüğümüz kuvvetler. Menzilleri çok kısa. Kütle çekim ve elektromanyetik ise menzilleri sonsuz. Şimdi dolayısıyla etrafta aslında tecrübe ettiğimiz bütün kuvvetler bir ve ikinin etkileşimi sonucunda, bir ve ikinin sonucu ortaya çıkan şeyler. Şimdi bakın şu, şu iki kuvveti yalnız bırakalım. Şimdi şunların etki tepki kuvvet çifti olmadığını söyledik. Bakın bunların zaten kaynakları da farklı. Yani şu M G dediğimiz nedir? Kütle çekim etkileşimi sonucu oluşmuş bir kuvvettir. Etki tepki kuvvet çiftleri aynı, aynı etkileşim sonucunda ortaya çıkması lazım. Yani şuradaki normal kuvvet nedir peki? Yani bu kütle çekimi midir? Değil tabii ki değil mi? Niye, niye böyle bir kuvvet var? E işte yani atomlar değil mi? Şu K cisminin alt yüzeyiyle zemindeki atomlar, elektron bulutları birbirlerine yaklaşıyor, birbirlerini itiyorlar değil mi? İşte yani bir elektromanyetik etkileşimin ürünü aslında bu normal kuvvet. Bütün temas gerektiren kuvvetler zaten elektromanyetik etkileşimin sonucudur arkadaşlar. Bütün temas gerektirenler. Yani ipin uyguladığı kuvvet, yay kuvveti, işte normal kuvvet, sürtünme kuvveti, bunların hepsi temas gerektiren dediğimiz bu kuvvetlerin hepsi elektromanyetik etkileşimin ürünüdür. E zaten bunların o zaman çıkış noktaları da farklı değil mi? Yani burada aslında şöyle bir şey de diyebilirim bakın. K cisminin ağırlığı, K cismine etki eden kütle çekim kuvveti, K cismine etki eden elektromanyetik kuvvet tarafından dengelenmiş bile diyebiliriz değil mi? Bu doğru bir ifade olur burada. Yani bunların e, çıkış noktaları da zaten farklı. Şimdi geçelim ikinci sorumuza. Bu Ertan Sinan Şahin üç numaralı kitaptan. Şekildeki sistemde makara ve yüzeyler sürtünmesizdir. Bu sistemle ilgili yargılarından hangileri doğrudur?
Şimdi sürtünmesiz olduğuna göre bu sistemi serbest bıraktığım zaman bir ivmelenme olacak değil mi? Yani M üç cisminin aşağı doğru ivmeleneceğini, M bir ve M ikinin de sağa doğru ivmeleneceğini zaten sezgisel olarak anlayabiliyorum. Şimdi bakalım neler demiş. M iki kütlesi artarsa T gerilmesi azalır. Peki önce arkadaşlar böyle sorularda e, yani ilgili öncülde verilen şey yapıldığı zaman ivme nasıl değişiyor bir onu bir anlamamız lazım. Şimdi bakın bu sistemi bu sistemi çeken M üç, M üçün ağırlığı değil mi? Yani şuradan şuradan aşağı çeken bir M üç G var. Ve, ve bu M üç G bu sistemi ne yapıyor? İvmelendiriyor. Yani şöyle de diyebilirim. Şunu şurada mesela ele alalım. İşte şurada şöyle bir yatay düzlem gibi düşünebilirim. Bütün kütlelerim burada. Burada total kütle var. Şuradan çeken şey ne? M üç G. Sürtünmesiz zaten. İşte bu M üç G bu sistemi ne yapıyor? İvmelendiriyor. Dolayısıyla ben bu sistemin kütlesini eğer arttırırsam M üç G değişmeyecek. Yani eğer M üçü arttırmadan sistemin kütlesini arttırıyorsanız, yani M birin ya da M ikinin kütlesini arttırıyorsanız, M bir ya da M ikiyi arttırıyorsanız, e, kütleyi arttırmış oluyorsunuz ama şuradan çeken M üç G'yi arttırmış olmuyorsunuz. Dolayısıyla ivmede ne olur arkadaşlar? Bu durumda azalır. Yani M iki arttırıldığı zaman ivmenin azalacağını biliyorum. E şimdi buradan hareketle T'yi yorumlamak istiyorum. T'yi yorumlayalım hadi. T'yi yorumlarken kendime şimdi T'yi de T'yi bir dış kuvvet yapacak bir şey seçmem lazım benim, değil mi? Bakın bunu mesela seçebilirim ama bu hiç iyi bir tercih olmaz. Niye? E, çünkü bu sistemin içindeki kütlede de bir değişme var, değil mi? O, o değişmenin olmasını istemiyorum. Çünkü T'yi yorumlamam lazım benim. Onun için şu, şu güzel bir seçenek olacaktır. Buna bakarım. E şimdi M üçe bakalım. Aşağıya doğru ne var? M üç G var. Yukarıya doğru ne var? T var. Aynı zamanda bunun ivmesinin aşağıya doğru olduğunu biliyorum ve ivmenin azalacağını biliyoruz, değil mi? E, o zaman M üç G ile T'nin farkı ne olmalı arkadaşlar? Azalmalı. Niye? E şimdi yazarsam M üç G eksi T eşittir M üç çarpı A. E şimdi ben ivmenin zaten azaldığını biliyorum. E, M üç G değişmediğine göre T'nin ne olması lazım? Artması lazım, değil mi? Yani bu, bu yanlış. M bir kütlesi artarsa e, yine ivme azalacak. M bir ve M iki kütleleri arasındaki etki tepki kuvveti demiş. E bu etki tepki kuvvetini dış kuvvet yapacak şekilde bir şey seçmem lazım şimdi benim. En kolayı ne olur? Şunu seçmek olur. M ikiye dikkat ederseniz şuradan M bir ne yapıyor? Bir kuvvet uyguluyor. Buna R diyelim mesela. İşte M ikiyi ivmelendiren şey zaten bu. Ve ben M biri arttırınca zaten ivmenin azalacağını biliyorum. Neden? E şurada konuştuğumuz sebepten. M iki için yazacak olursam F eşittir M A'yı, R zaten M iki üzerindeki net kuvvet. M ikinin kütlesi çarpı A olacak. E ben ivmenin M biri arttırdığım zaman ivmenin azalacağını biliyorum. M iki değişmedi, demek ki R'de ne oluyormuş arkadaşlar? Azalıyormuş, değil mi? Etki tepki kuvveti ne oldu? Azaldı. Yani M birin M ikiye uyguladığı da azaldı. M ikinin M bire uyguladığı da demek ki azalıyormuş. M bir kütlesi azaltılırsa T gerilmesi azalır. M biri azaltırsak bu sefer sistemin ivmesi artacak.
E, sistemin ivmesi artınca bakın şuradaki yine e, şuradan yine yorumlayabiliriz M üçten değil mi? M biri azalttık. İvme ne oldu? İvme arttı. İvme arttığına göre M üç G eksi T de ne olmalı? Artmalı. Demek ki T ne oluyormuş? Azalıyormuş. Yani bu da yine doğru bir öncül oldu. Cevabımız ne olacak? Edirne olacak. Evet, sırada üç D yayınlarından bir soru var. Sopa ile vurulan X cismi yatay K L, O merkezli çembersel L M yüzeylerinden geçtikten sonra havada en fazla N noktasına kadar çıkabiliyor. Bana sürtünmelerin önemsiz olduğunu söylemiş. Buna göre X cisminin ivmesi ile ilgili K L aralığında artar, L M aralığında sıfırdır, M N aralığında sabittir gibi öncüller vermiş. Tamam. Şimdi eğer bana ivmeyi soruyorsa aklıma gelen şey ne olmalı arkadaşlar? Newton'un ifadesi olmalı değil mi? F eşittir M A'yı düşünmeliyim. Yani bir cisme etki eden net kuvvet onun neyini belirleyecek? İvmesini belirleyecek. Düşünelim şimdi. E buna burada vurduk değil mi? K L arasında sürtünme yok. E şimdi cisim ne yapıyor? Cisim bu tarafa doğru gidiyor. E biz bir yatayda sağa sola bir kuvvet var mı? Sürtünme yokmuş zaten değil mi? Aşağı doğru ağırlığı var. Yukarıya doğru zeminin uyguladığı normal kuvvet var. Bunlar zaten birbirlerini sıfırlıyorlar. E, K L aralığında cismin ivmesi zaten ne? Sıfır değil mi? Dolayısıyla artması mümkün değil. İvmesi sabit ve sıfır. Gelelim L M aralığına. L M aralığında sıfırdır diyor bana. E bir kere L M aralığına dikkat ederseniz cismin, yani cisim yukarılara çıktığına göre değil mi? Mekanik enerji korunumu gereği L'den M'ye doğru çıkarken bir kere zaten potansiyel enerji kazanıyor. Kinetik enerjisi azalıyor. E, yukarı çıkarken hızının zaten azaldığını biliyorsunuz. Yani hızı azaldığına göre zaten bir ivmesi var değil mi? Sıfır değil. Artı cismin bakın sürati değişmeseydi bile zaten bir çember çiziyor değil mi? Bir çembersel bir yörüngesi var burada. Hızının yönü değişiyor. Zaten hızının yönünün değişmesi başlı başına bir ivme demek değil mi? Yani ne zaman cismin ivmesi sıfır olur? Hızının hem büyüklüğü değişmeyecek hem yönü değişmeyecek. İşte zaten o zaman hızı sabit olmuş olur ve ivmesi de sıfır olur. Ama L M aralığında ivmesi asla sıfır değil. Hatta yani e, şimdi bu kanalı takip eden arkadaşlar yani e, bir takım şeylere de hakimler birçoğu. Şimdi burada biraz daha detaylandırabiliriz yani neler olduğunu. Bakın burada bu cisim giderken Burada bu cisim giderken ne yapıyor? Hızı azalıyor değil mi? Yani cisme etki eden kuvvetlere bakın. Şöyle bir normal kuvvet var. İşte bunun uzantısı şuradan geçecek. E, bir M G var. Değil mi? M G'yi de iki bileşen şeklinde düşünürsem M G'nin bir şöyle bileşeni var. Bu M G'nin hıza paralel bileşeni. E bir de M G'nin hıza dik bileşeni var. Değil mi? İşte şu M G'nin paralel bileşeni zaten hızı hızı ne tarafa doğru tam şu anda? Böyle, böyle bir hızı var değil mi? E hıza zıt. İşte şu ne yapıyor? Şu şu anda hızı azaltıyor. Yani burada bir teğetsel bir ivme var. Değil mi? Hızı azaltıyor. Artı şu N mi büyük, M G'nin dik bileşeni mi büyük? Tabii ki N daha büyük değil mi? Çünkü aynı zamanda hızının yönü değiştiği için dönme merkezine doğru da bir ivme var. Bu da ne? Bu da merkezcil ivme işte. Buradaki merkezci kuvvet tam şu anda mesela N eksi M G'nin dik bileşeni kadar. Yani şu ikisi de ne yapıyor?
İşte merkezcil kuvveti oluşturuyor. Yani burada ivmesi sıfır değil arkadaşlar. Peki ivmesi hangi yöndedir dersek? E demek ki şöyle bir ivme var. Merkezcil ivme. E şöyle bir ivme var. Teğetsel ivme. Demek ki bunun ivmesi de mesela şöyle bir yönde olacak değil mi? Evet, Newton'un hareket yasalarının uygulaması olan çembersel hareketi de ufak bir giriş yapmış olduk orada böylece. Yani sıfır değil arkadaşlar. Yani bir tek ne kaldı? Üçüncü öncül kaldı. M N aralığında sabittir. M N aralığında cisim yukarıya doğru zaten gidiyordu. E değil mi? Şöyle çıkarken düşünelim şimdi. E bu cisme etki eden kuvvet nedir? Ağırlığıdır. E yine F eşittir M A yazacağız. Başka bir şey değil. Cisme etki eden net kuvvet zaten M G oldu. E bu da işte cismin ivmesi demek ki ne oluyormuş? G oluyormuş değil mi? Hava direnci vesaire de önemsizdi zaten. E ve evet, e, M N aralığında cismin ivmesi sabit ve G aşağı yönde. Yani bu öncül ne oldu? Ne oldu? Doğru oldu. Cevabımız Ceyhan olacak. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda yine e, bizim üçüncü, üç numaralı kitaptan. İvmelenmekte olan bir araç içerisindeki sürtünmeli yüzey üzerinde bulunan iki kilogram kütleli cisim şekilde gösterilmiştir. Peki şimdi inceleyelim bunu. Arkadaşlar e, burada bu araç ne yapıyormuş? dört metre bölü saniye karelik bir ivmeye sahipmiş değil mi? Şimdi soru şu: acaba bu iki kilogramlık blok arabaya ayak uydurabilecek mi? Bu ivmeye ayak uydurabilecek mi? Soru bu. Peki şayet ayak uydurabilecekse e, bu, bu hangi kuvvet olacak? Yani bu iki kilogramı ivmelendiren hangi kuvvet olacak? Sürtünme olacak değil mi? Bakın. E şimdi basitçe düşünün. Yani bu, bu sistem mesela dursun. Dursun. Sağa doğru hızlanmaya başlasın araba, tamam mı? Şu iki kilograma ne tarafa sürtünme etki eder? Sağ tarafa doğru değil mi? Şöyle bir sürtünme etki edecek. Bu sürtünme iki kilogramlık bloğu ivmelendirecek. Yani şeyi zorlanmak, zorlanıyorsanız eğer bunu düşünmekte şöyle düşünebilirsiniz. Yani şöyle altında şöyle pütürlü bir yüzey çizdim bakın. Yani şu, şurayı, şurayı kastediyorum, şu zemini. E bunun üzerinde de blok var işte. Bloğun da şu alt tarafını böyle dişli şekilde düşünün. Değil mi? Hani sürtünme buna benzer sebeplerden oluşuyor ya. Yaklaşırsak pürüzsüz değil aslında hiçbir yüzey, değil mi? E şimdi şu alttaki zemini ben böyle bu tarafa çeksem, e bu dişliler bunu ne yapar arkadaşlar? Bunu da bu tarafa sürükler değil mi? İşte şuradaki sürtünmeden bahsediyorum yani. Buna sürtünme böyle etki edecek. Ve bu sürtünme, bu sürtünme en fazla ne kadar olabiliyor? Bir onu, onu bir düşünelim. Burada sürtünmenin maksimum değeri, değil mi? Sürtünmenin maksimum değeri nasıl bulunur? E, zemine bastıran kuvvet nedir? yirmi Newton'dır. E, yirmi Newton ağırlığı var. E, peki normal kuvvet ne kadar? E, normal kuvvet de yirmi Newton. Değil mi? E, o zaman sürtünmenin maksimum değerini şöyle bulabilirim. yirmi ile, yani K çarpı N. Katsayıyla ne yapıyorum? Şuradaki normal kuvveti çarpıyorum. sıfır nokta iki ile çarpıyorum. E ne verdi bana? dört Newton verdi. Güzel. Sürtünme en fazla dört Newton oluyorsa o zaman bunun ivmesi en fazla iki olur arkadaşlar. Nereden biliyorum? F eşittir M A'dan. İşte sağa doğru en fazla dört Newton olabiliyor bu sürtünme.
Ve F eşittir M A yazarsam M iki idi zaten. İvmenin de demek ki en büyük değeri olsa olsa ne oluyormuş? iki metre bölü saniye kare oluyormuş. E yeter mi peki arkadaşlar? Yetmez. Yetmez. Yani o zaman bu cisim mesela geri kalacak değil mi? Yani bakalım şimdi. Cisme aracın ivmesiyle ters yönde sekiz Newton büyüklüğünde bir kuvvet etki eder. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bu cisme bakın. Bu cisme etki eden sağa doğru bir sürtünme var. Başka da bir şey yok. Hele zaten bu sürtünme de sekiz falan da değil. O da dört Newton yani. Yok böyle bir şey. Hareket boyunca cismin araç içindeki konumu değişir. Evet, çünkü araca ayak uyduramadı değil mi? Araca ayak uyduramadı. Bu doğru. Cismin üzerindeki net kuvvetin aracın e, cismin üzerindeki net kuvvet e, aracın ivmesiyle aynı yöndedir. Şimdi cismin üzerindeki net kuvvet zaten şu sağa doğru olan sürtünme kuvveti. E, aracın ivmesi de sağa doğru olduğuna göre e, bunlar zaten aynı yönde değil mi? Yani bu da yine doğru. E, cevap Denizli olacak. Şimdi peki şeyi düşünebiliriz. Ha, bu arada bu, bunu hayal etmekte zorlanıyorsanız eğer, bu kafanızı karıştırıyorsa, ya hocam bu, bu cisme sürtünme niye bu tarafa etki ediyor falan, işte bu hareketi, çünkü birbirlerine göre hareket birbirlerine göre hareketsiz değiller. Yani arabayla cisim aynı ivmeye sahip değiller. Bu kafa karıştırıcı olabilir birçoğunuz için. Ben aslında bunu gözlem çerçeveleri içeriklerimde anlatmıştım. Onun da linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bunu, bunu anlamakta zorlandıysanız bırakacağım linki bırakacağım linkteki videoyu izleyebilirsiniz. Orada bunu simülasyonlarla falan da zaten anlatmıştım. Şimdi şunu mesela konuşabiliriz. Acaba sürtünme katsayısı kaç olsaydı e, bu cisim ayak uydururdu? Yani sürtünme en az kaç olmalıydı, değil mi? Bunu, bunu konuşabiliriz mesela. Ve şimdi bu cisme ne kadar ivme gerekiyor? dört gerekiyor değil mi? İvmesinin dört metre bölü saniye kare olması gerekiyor. Ayak uydurabilmesi için araca. E peki ivmenin dört olması için bu cisme etki eden kuvvet ne kadar olmalı? Kütlesi iki olduğuna göre sekiz Newton olmalı değil mi? Ha, demek ki sürtünme sekiz olabilseydi, sürtünme sekiz olabilseydi ayak uyduracaktı. E bakın şu, şu yirmi ile değil mi? sıfır iki olduğunda dört Newton vermişti. Demek ki katsayı sıfır iki değil de sıfır dört olsaydı, işte yani şunu sorsa size mesela, cismin araca göre konumunun değişmemesi için sürtünme katsayısının minimum değeri ne olmalıdır deseydi sıfır dört diyecektik değil mi? O zaman çünkü sürtünme sekiz Newton olabilecekti ve sekiz Newton'lık bir sürtünme kuvveti bir iki kilogramlık kütleye dört metre bölü saniye kare ivme kazandırabilecekti ve birbirlerine göre e, hareketsiz olacaktı. Yani aynı ivmeyle her an aynı hıza sahip olacaklardı vesaire. Evet arkadaşlar, devamı gelecek. E, bu arada Dursun Hocam da, Dursun İşler Hocam da e, deneme çözmeye başlayacak kanalında. Onları da kaçırmayın diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.